Tamam mı? Şimdi o dediğim yeni videodaki şey eksen için geçerliydi. Bitiş için geçerli olan, mesela bitişimize, projemize ne diyor? Mekanemizin bitişi on üç on beş mesela. on üç on beşi gelirsin şurada kireçten çizersin şurayı. Komple. Bir metre çize, çizgi, çizgi, kesik kesik çizgiler gibi, şerit gibi. on üç on beşi buraya çizersin. Ve eksen eksenden kot aldığı zaman, eksenden kot alıp buraya geldiği zaman bunu yaparsın. Şimdi ikinci seçenek, sana derler ki eksenden çalışmada ben aşağıdan istiyorum, yani şev dibinden başlar. Yol kenarından istiyorum derlerse onda da aynı şekilde. Projede ne yazıyor burası? on üç on beş değil mi? on üç on beş. Sonra bir yirmi santim finişere çalışma payı verirsin. Bir yirmi santimde sen kazığı seçersin bu tarafa. Çünkü bunu ayarlaman için çubuğu kırk santim. Ne yaptı? on üç elli beş. on üç elli beşe getirirsin, kazığını çakarsın. Sonra bundan kotunu aynı şekilde ayarlarsın. Eğimini de buraya yazarsın. Aynı mantık. Fark eden hiçbir şey yok. Bu taraftan başladın. Gidiyorsun. Yani teli buradan çekti finişerdi. Şuradan gidiyor. Bu tarafa, o tarafa giderken tam, e, o tarafa giderken o tarafı kireçle çizersin. Çünkü niye nerede biteceğini belli dersin. İkinci, sonuncusu asfalt başlarken asfalt ilk bütümlün nereye geldi mesela? Bütümlün nerede bitiyor? Burada. Bütümlünü buradan çize çize gidersin. Çize çize çize. Kaçta gidiyor diyelim? on ellide gidiyor bütümlü. on elliyi buraya offsetini hep çizer çize gider. Çize çize çizgiler, çizgilerle. Finişe oturur, ona göre gider. Asfaltı da düzgün çıkar. Bu kadar.